Bizim yaptığımız ihalede müteahhit firmanın alacağı kaç metrekare ise orada milim oynama olmaz. Yukarı çıkmaz, aşağıya düşer. Isparta Belediyesi'nin yukarı çıkar, aşağıya düşmez.
Belediye Başkanı Hasan Balaman, Ticaret ve Kültür Merkezi'nin kapılarını basın mensuplarına ve muhtarlara açtı. Projede belediyeye ve müteahhide ait olan yerleri tek tek gösteren Balaman, geziye 1800 araçlık otoparktan başladı. İşte projesi hakkında spekülasyonlara yol açan Ticaret ve Kültür Merkezi.
1800 araç, 1800 araçlık otoparkın bir yıllık getirisi Isparta Belediyesi'ne 2,5 trilyon liradır. 10 bin kişilik mitingler yapılabilir, toplantılar yapılabilir. Isparta'nın şu anda en değerli toplu ve yaşam kalitesi içerisinde olan bir toplanma meydanı, kent meydanı oluşmuş olacak. Yani gezinti alanı, buranın böyle olduğunu bakmayın. Buralar oturma bankları, şelaleler, su havuzları, yapay ağaçların olduğunu veya canlı ağaçların olduğunu yakın bir gelecekte inşallah görmüş olacağız. 3000 metrekarelik alanın arka kısmı, arka bahçesi burası. Hemen böyle karşıyı gördüğümüz zaman fuaye salonu şu gördüğümüz yerler. Adnan Bey, fuaye salonu, doğru söylüyorum değil mi? Arkasında 6 adet sinema salonumuz var bizim. Hemen şu gördüğünüz yer, gördüğünüz gibi toprak altında falan bir yer yok. Bunların 3 tanesini biz eğlence dünyası haline dönüştürüyoruz. 3 tanesi de sinema salonu olarak kalmış olacak. Cumhuriyet Caddesi'nden yürüyerek geliyorsunuz doğru. Hiçbir yere çıkmadan direkt sinema salonlarına, eğlence dünyasına girmiş oluyorsunuz. Ayrıca hemen sol tarafta eski halin bulunduğu yerde bir kültür merkezimiz var, amfiteyatrolu. Onda şu anda yapımı hızla devam ediyor. Bir ay kadar bir süre sonra bitmiş olacak. Hemen şu tarafa geçiyorum. Şu anda beton santralın olduğu yerde çok güzel bir mimari özellikte bulunan caminin de inşaatı projesi hazır zaten. Mart ayına kadar bitmiş olacak. Arkadaşlar şu karşıda gördüğümüz kalıplı olan yer var. Orası şu anda koruma bantları bulunan nokta var. O noktaya doğru çıktığında sıra sıra dükkanlar oluşuyor. O dükkanlar da Isparta Belediye'mize ait olan dükkanlardır. Yaklaşık 20 civarında dükkan var, öyle tahmin ediyorum. Sayısını tam, evet. Sıra sıra dükkanlarımız var. Burada 6 tane bulunan salon tamamen Isparta Belediye'mize aittir. 3 tanesi de sinema salonu, 3 tanesi de eğlence dünyası olarak inşallah faaliyete geçirmiş olacağız. İhale olduğu zaman 3 trilyon lira peşin para almıştık. Bu 3 trilyon lira parayla yaklaşık 600 tane iş yeri yaptık. Eski Çarşamba Pazarı'nda, Davraz Mahallesi'nde. Bunlar da o Davraz Mahallesi'ndeki iş yerleri buranın birer mahsulüdür, birer evladıdır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. 3 trilyon lira da dahil olmak üzere müteahhit firmadan 20 trilyon lira civarında bir nakit parayı da almış oluyoruz. Bu aldığımız gayrimenkullerin dışında arkadaşlar.